Var. What?
Coming A2. Close. Amına koyayım, yakalayamadım ya. Çok da iyi move atmıştım.
İnanılmaz.
Bro, I'm pushing Sage, please.
They have eco, bro.
Yeah, bro, I'm a counter.
I'm just tell you.
Okay.
Yes, bro.
Gider.
Ben o zaman AFK kanka. Takılıp geliyorum.
I'm blind, I'm blind.
Kırın flash'ı. Cross'uyum seninle birlikte. Yarım. O da orada.
Aa, bir slow attım. Slow'a bak. Onu avradı. Slow'a bak. CTRL at.
Ellerine sağlık.
Nice. Fucking Eco Hunter. Ne eline sağlık amına koyayım.
Oğlum niye kimse buradan ben çıkarken gelmiyor amına koyayım?
Oh, shotgun, no. You are crazy, bro.
Reyna C, Reyna C. Dead, okay.
O neymiş ya? Pıt pıt
Ekran sana çok güzel geliyor ya. Ama rahat.
Abi Allah için bir yerden kill düşüreyim ya. Aha gel. Oh be. Nihayet karşılıklı güzel bir fight attık adamla.
Skandal. Yük kalmadı.
Keşke gözüm olsa.
You have Vandal Reyna.
Onun arkamdaki adamı vurdu sandım, çok korktum.
İzini buldum.
Helal.
Bulma bulma izini.
On mid. Sky is on mid. Mid'den attı onu.
Spike bende.
Ya abi. <laughs> Amuk böcüğü.
Diğeri nerede?
Nice.
Saldıranlar
Fuck fuck.
Ya geliyor gidiyor, benimle uğraşıyor. Of.
Arat seriden bir tane üstüne baktım. Bak bana da vuruyor, sikeceğim şimdi bunu.
Adam Navi.
Ne? Bu ne yapıyor kanka, zıplıyor?
Düşman kaldı.
Hello.
What? O ne oğlum? O ne?
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin En sevdiğim sözcük K.
Let's go maybe A again. Guys.
Ben bunu tweet atmazsam orospu çocuğu. Bak o kadar net.
Sky bro.
What the fuck is jump dead bro?
One enemy remaining.
Odin B, Cubby. Odin B, Cubby. Odin B, Cubby.
I'm planning.
Last round.
Yoksa
Hadi B geldiler. Vurun. Gitmiyoruz yani.
Spike aldım. Son 30 saniye. Şifacı indi.
Ne?
Helal.
11 canım var.
Tam diyecektim ki sana dikkat et.
Right side, Killjoy.
On my backside.
Fucking god, Sova.
Oh!
Oh my.
Sage can verebilir misin?
Reloading.
Ya <laughs> öldü ya. Öldü ya chat.
You will not kill my... Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum. Değişken silindi. İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor. Yük yok.
Oğlum Sadi Şerif oynasa kazanacağız lan.
Ultim hazır değil.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Açtı bana hemen.
Taretimiz gitti. Bir düşman kaldı. Bu da dört.
Hayır.
Aldınız mı teknik desteği?
Aynen.
Helal. Nice shot.
Player standing.
132 Sage. 132 diğeri.
C'lerim var. Helal lan. Silah al. Helal.
İlk el alak da bitirek.
B main, no?
Zıp zınk.
One was B main.
Abi manyak.
Tık tık.
Middle.
Bir düşman kaldı.
Beklesene, ace al, ace al, ace al, ace al.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
No way.